Peki hikmet ne? Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir de hikmetle görevlendirildiği bildiriliyor. Neydi ayet-i kerime? Size içinizden bir Resul gönderdik. O Resul size kevni ve kitabi ayetleri okur. Sizi en güzel şekilde, en güzel, en ideal insan haline getirmek için sizi tezkiyenin yollarını gösterir. Kalbiniz temiz olsun, eliniz temiz olsun, diliniz temiz olsun, malınız temiz olsun, canınız temiz olsun. Her şey fıtratta yaratıldığı şekilde Allah'ın huzuruna en güzel şekilde gitmenin yollarını size gösterir. Yani sizi tezkiye eder, size lazım olan bilgilerle buluşturur ve bir de size hikmeti öğretir. Evet, Kur'an-ı Kerim de baştan sona da bir hikmetler kitabı. İlahi hikmetler ama. Beşeri hikmetler değil. Hani beşer bazı düşüncelerine de kendine hikmet diye izafe ediyor. Hayır, öyle değil. İlahi hikmetler. Allah Teala'nın kulu için murad ettiği güzellikleri Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber olarak Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tanıtılıyor diye ifade etmiştim. Bu ayetlerden hareketle Kur'an-ı Kerim'in tefsiriyle meşgul olan ulemamız diyorlar ki hikmet eşyanın hakikatini kavramaktır. Doğru hüküm verme yeteneğidir ve bir de esas ilimle amel etmektir hikmet, bir de kalbe yerleşmiş bir basirettir. Demek ki bir insan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hakiki talebesi olursa, Kur'an-ı Kerim'in talebesi olursa, sünnet-i seniyyeyi yaşarsa Cenab-ı Hak ona eşyanın hakikatini kavrama basiretini verir. Doğru hüküm verme gücünü verir. Sonra ona bir de ilimle amel etme kabiliyetini, yeteneğini verir. Özellikle de ilimle derinleşebilmek için de Cenab-ı Hak yaşayışımıza dikkat etmemizi bize bildiriyor. Vettekullah ve yuallimukumullah. Siz ne kadar hayatı hassas yaşarsanız, hani geçmiş sohbetlerimizde takvanın böyle dikenli bir yolda yürürken insanın göstermesi gereken hassasiyet diye ifade etmiştim. İnsan ne kadar böyle hayatı hassas yaşarsa, dikkatli yaşarsa, gözünü, dilini, kalbini, elini korur, malına ait hukuka dikkat eder, aile hayatındaki hukuka dikkat eder. Kısacası Hakk'ın murad ettiği bir şekilde, hassas bir şekilde yaşarsa Allah ona vasıtası olarak ilim kapılarını açar. Onun muallimi Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri olur. Ve yuallimükümullah. Size doğrudan Allah öğretir o zaman.
Dolayısıyla bilgiyle amel arasında değerli kardeşlerim, hikmet açısından çok önemli bir yakınlık, bir bilgi var. O bakımdan İmam-ı Tabari Hazretleri buyuruyor ki hikmet dediğimiz şey Allah'ın kitabını, yani Yüce Kur'an'ı doğru anlamak önce, sonra onunla da amel etmektir. Sadece genelde hikmet deyince insanlar, bazı insanların böyle biraz daha kalbe nüfuz eden, hayranlık duyduğu sözler söylemesi olarak hikmeti anlarlar. Bazen felsefeyle karıştırırlar. Hikmet tamamen Kur'ani bir kelimedir. O kelimenin içinde hakiki bilgiye ulaşmak, ama sadece hakiki bilgiye ulaşmak değil, o bilgiyi hayat haline getirmek vardır. Bizim genelde bütün ulemamız da bunu iki başlık halinde kullanmışlar. Bir nazari hikmet vardır diyorlar. O bilmekle ilgili hikmettir. Daha doğrusu Allah'ın varlığını ve sıfatlarını tanımak, kainattaki ilahi düzenin farkında olmak, iman, ruh, ahiret, sebep, sonuç ilişkilerini tanıyabilmektir. İşte bunun içinde kelam ilmi vardır, akaid vardır, tefsir vardır, metafizik vardır. Ama bu bilgi eğer amele dönüşmezse insanı kibire bile götürebilir. İlmin kibiri olur bu defa, alimin kibiri olur, Allah muhafaza. Onun için de buyruluyor ki, nice bilenler vardır ki bilginin yükü onları helak etmiştir. Evet, amele dönüşmeyen, ahlaka dönüşmeyen bilgi. Bunun karşılığında bir de bütün gerçekten hikmet kitaplarımızda, ahlak kitaplarımızda ameli hikmet dediğimiz el hikmetül ameliye diye ifade edilen bir bölüm var ki esas hikmetten maksat da odur deniliyor. O da yapmakla ve yaşamakla ilgili hikmet. Esas biz bunun peşinde olacağız. Yani anladığımızı yaşamakla ilgili olacağız. Bu da bilginin davranışa, ahlaka ve hayata yansımasıdır. Bildiğimizin ahlaka, hayata ve davranışa yansımasıdır. Bunun konusu nefis terbiyesidir, ahlaktır, ibadettir, adalettir, evet, hakkaniyettir, sosyal ilişkilerdir ve bunun da gayesi gerçekten hakkı tam manasıyla yaşamaktır. İnsan bu hikmeti elde ederse kalbi arınır, ameli güzelleşir. Evet, hikmet kalbi arındırıyorsa, amelleri güzelleştiriyorsa matlub olan, makbul olan bir hikmettir ki Kur'an-ı Kerim'de, yüce kitabımızda daha çok hikmet geçtiği zaman da hep işin bu ameli tarafı.